Baba, eskiden insanlar bir arada yaşarlarmış, konserler olurmuş, sinemalara giderlermiş, kimse birbirinden kaçmazmış. Bu doğru mu?
Evet oğlum, keşke sen de görebilseydin. Ama ne yazık ki bu kaos ortamının içine doğdun.
Peki zombi virüsü dünyayı sarmışken o karmaşada siz annemle nasıl tanıştınız baba?
<laughs> Anneni etkilemek pek kolay olmadı evlat. Onu elde edebilmek için önce büyük bir zombi sürüsünü yok etmem gerekti. Fatma, Fatma gözünü seveyim aç kapıyı Fatma. Millet birbirini yiyor. Öldürecekler beni, yalvarırım aç kapıyı. Yeminle var ya her istediğini yapacağım. Kulun köpeğin olacağım Fatma. Kurbanın olayım bak. Aç kapıyı lütfen, lütfen aç kapıyı. <laughs> Beni kahramanca savaşırken görünce dayanamadı, kapıyı açtı. Ve bir daha hiç ayrılmadık.
Vay be, ben de senin gibi olmak istiyorum. Kahramanca savaşmak istiyorum.
Bakarsın dünya eski haline döner ve savaşmak zorunda kalmazsın evlat.
B- baba, benim duyduğum sesleri sen de duyuyor musun?
Maalesef duyuyorum. Çabuk annenle sığınağa inin. Ben onları oyalarım.
Eyvah eyvah. Ocağın altını açık unuttum. Yemekler mahvolacak. Yangın çıkmasa bari ya.
Anne, evi zombiler bastı, senin dert ettiğin şeye bak. Babamı ısırmazlar inşallah.
Korkma yavrum korkma. Babana hiçbir şey olmaz. O zombilere de kendini acındırmanın bir yolunu bulur.
Nasıl yani?
Sen bunları boş ver. İbrahim neredesin? Gelirken ocağın altını kapatmayı unutma sakın.
Ne ocağı Fatma? Canımı zor kurtardım. Bu seferki sürü çok fena. Felaket kalabalıklar.
Ne yapacağız peki? Burada kapana kısıldık. Ölmek istemiyorum baba.
Korkma yavrum. En azından bir aradayız. Size bir şey olmasına asla izin vermem.
Yeteri kadar erzağımız var mı? Ne kadar dayanabiliriz?
Haberlerde vaka sayılarını az görünce ben de erzak masrafına girmeyeyim diye düşündüm.
Yani?
Yanisi şey, erzağımız yok.
Allah mıstakını vermesin İbrahim. Bunu da mı yapacaktın? Zombilerden kaçalım derken bu sefer de açlıktan öleceğiz.
Açlıktan mı öleceğiz?
Ölmek yok. Ölmeyeceğiz yavrum. İbrahim sen de bir şey söylesene.
Merak etme yavrum. Gerekirse kolumu bacağımı keser size yediririm. Yine de açlıktan ölmenize izin vermem.
Anne, ben babamı yemek istemiyorum. <laughs>
Yemeyeceğiz yavrum korkma. İyice saçmaladın İbrahim. Zombi miyiz biz? Seni niye yiyelim?
Ne bileyim, yıllarca başımın etini yedin. Kolumu bacağımı da yersin diye düşündüm Fatma Hanım.
Yok yok. Sana güvenen de kabahat zaten. Haberlerde izlediğine inanıp erzak almıyor beyimiz.
Neyse, en mantıklısı hazır gücümüz yerindeyken acıkmayı falan beklemeden buradan kaçmak.
Baba, ne zaman yemek yiyeceğiz? Ben çok acıktım. Artık kaçacak halim de kalmadı.
Biraz daha dayan oğlum. Yakınlarda sakin bir yer buluruz. Hem orada karnımızı da doyururuz.
Sakin bir yer yok ki bey. Baksana her yer zombi kaynıyor. Evimizden de olduk. Bittik biz.
Bu böyle olmayacak. Silah sesini duyan bütün zombiler birazdan buraya toplanır. Yürümekten perişan olduk. Araba bulup buradan uzaklaşmamız lazım.
Oha, araba mı çalacağız yani? Çok heyecanlı.
Ne çalması oğlum? Çevredeki arabaların sahipleri muhtemelen çoktan ölmüştür.
Bakın şurada bir tane araba var. Arabaya ulaşana kadar dayanabilirsek buradan kaçarız. Nereye gidiyoruz? Açık restoran var mıdır acaba? Bir yerlerde durup yemek yeseydik.
Tabii ya. Paraya kıyıp Nusret'e gidelim istersen. Ziyafet çekeriz. İyice saçmaladım Fatma.
Aman ne bileyim ben. Sesli düşünüyorum işte. Köye mi gitsek? Orada zombi yoktur.
Olmaz. Bizim köydekiler virüs yokken bile birbirlerini yiyecek yer arıyorlardı. Şimdi kesin zombiye dönüşmüşlerdir. Sahil kenarına gidelim. Denizin yakınları kesin güvenlidir.
Aa, güzel fikir. Hem belki balık da tutarız.
Ah, yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen birisi yardım etsin. Ne oldu? Isırıldın mı yoksa? Kusura bakma, seni vurmaktan başka çaremiz yok. Hayır, hayır, zombilerden kaçarken çukura düştüm. Bacağım kırıldı galiba ama ısırılmadım.
Dur bey, yaklaşma sakın. Ya yalan söylüyorsa bu riski alamayız.
Görmüyor musun adamın halini? Isırılsa çoktan zombiye dönüşürdü. Burada bırakıp ölüme mi terk edelim yani? Buralarda güvenli bir bölge var. Eğer bana yardım ederseniz sizi oraya götürebilirim.
Yardım edelim baba. Güvenli bölgeye gidelim ne olur ne olur. Çok korkuyorum ben.
Tamam oğlum, sakin ol. Kardeş, seni bu güvenli dediğin yerde yiyecek bir şeyler var mı? Olmaz mı? Tabii ki de var. Benden başka insanları bulmaya çıktığım için bu hale geldim zaten.
Bey, benim içim hiç rahat değil. Gel biz yolumuza gidelim. Allah ne de olsa yardım eder.
Allah yardım etti ki biz de karşılaştı hanım. Hadi kardeş gel, seni güvenli bölgeye götürelim. Allah sizden bin kere razı olsun. Bu iyiliğinizin karşılığını alacaksınız. Heh, dediğin yere geldik kardeş. Burası mı güvenli bölge? Yiyecekler nerede? Çok açız da. Yiyecekler tam karşımızda duruyor. Beyler çıkabilirsiniz. Bu akşam ziyafet var. Ne oluyor lan? Ama biz, biz sana iyilik yapmıştık. Ee, dünya değişti. Hayatta kalmak için oyunu kuralına göre oynamamız gerekiyor.
Ben sana demiştim bey. Çiğ çiğ yiyecekler bizi. Bari çocuğu bırakın insafsızlar.
Aynen, çocuğa dokunmayın. Biraz daha büyüyünce pişiririz. Şimdi eti azdır onun. <laughs> Lan şerefsiz, aileme dokunma sakın. Ne yapacaksan bana yap. Bağlayın şunları. Üstlerinde bir şey yok zaten. Aramanıza gerek yok.
Aslan babam be.
Hanım çabuk çocuğu al çıkalım buradan. Etrafı da iyice kolaçan edelim. Kesin erzakları vardır bu şerefsizlerin. Hadi hadi çabuk olalım, çabuk çabuk.
Dünyanın çivisi çıkmış. Yardım ettiğimiz adam bile bizi yemeye kalktı. Her an tetikte olmamız lazım. Kendi başımızın çaresine bakacağız. Artık kimseye güvenemeyiz.
Keşke vaktimiz varken bütün zombi filmlerini izleseydik. Şimdi en azından ne yapacağımızı bilirdik.
Rahat olanım, ben altı sezon The Walking Dead izledim. Az çok konuya hakimim. Hava aydınlanır aydınlanmaz ilk iş bir topluluk bulup aralarına katılmamız lazım.
E daha yeni kimseye güvenemeyiz diyordum bey. Güvenmediğimiz topluluğa nasıl katılacağız?
Güvenmeyeceğiz zaten. Aralarına sızacağız. Ne demişler? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Ne kadar kalabalık olurlarsa hayatta kalma şansımız o kadar yüksek olur.
Ya onlar da bizi öldürmeye kalkarlarsa baba? Ya bu sefer engel olamazsan?
Merak etme oğlum. Ben varken kimse size zarar veremez. Siz uyuyun. Ben nöbet tutacağım.
Bey bak şurada insanlar var. Onların arasına katılabiliriz. Hem yanlarında kadın da var.
Güzel. Şimdi yapmamız gereken şey o adamın bize yaptığı gibi kendimizi acındırmak.
Sen o işi bana bırak. Yardım edin ha dostlar. El kadar sabiyle bir başımıza perişan olduk. Bize sahip çıkan yok mu ey müminler? Yamyamların arasında öleceğiz. El uzatan yok mu ey ahali? Ciğerim yanıyor.
Sakin olun. Ne oldu? Kayıp mı oldunuz? Size yardım edebiliriz.
Kaybolduk. Kültürümüzü, ahlakımızı, insanlığımızı kaybettik. Nerede birbirine el uzatan Türk insanı? Nerede misafirperver toplumumuz? Komşusu açken tok yatan hani bizden değildi?
Hanım tamam, yardım ederiz dediler işte, abartmasak mı? <laughs>
Nereden geliyorsunuz? Belli ki buralara yabancısınız.
Uzun süredir göçebeyiz. Nereden geldiğimizi ben bile unuttum. Haftalardır yürüyoruz. Çok yorulduk. Kalacak ya da dinlenecek yeriniz var mı?
Olmaz mı? Koca koca duvarlar ördüğümüz güvenli bir bölge inşa ettik. Büyük bir topluluk olarak ailelerimizle hep birlikte orada yaşıyoruz.
Çok iyi. Hadi gidelim o zaman. Dışarısı hiç tekin değil. Çocuk da çok korktu.
Gidelim. Ama önce sizi topluluğumuza kabul etmemiz için konseyin önüne çıkıp onları ikna etmeniz gerekiyor. Malum kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu bilemiyoruz.
Konsey mi? Tabii siz de haklısınız. Bir an önce gidip kendimizi tanıtalım o zaman.
Evet, dışarıda karşılaştığınız arkadaşlarımız sizden çok olumlu bahsettiler. Topluluğumuza katılmadan önce bizim de size birkaç sorumuz olacak. Buyurun, tabii ki istediğinizi sorabilirsiniz. Nereden geliyorsunuz? Neler yaşadınız? Hiç birisini öldürmek zorunda kaldınız mı?
Oğlum hadi sen tanıt bizi. Nasıl insanlar olduğumuzu anlat amcalarına.
Benim babam bir kahraman. Biz çiftlikte yaşarken zombiler saldırdı. Babam hepsini öldürdü. Sonra yolda yabancı adamlarla karşılaştık. Babam onları da tek tek vurdu, bizi kurtardı.
<coughs> Neler diyorsun evladım? Şey, e, tabii kendimizi savunmak için biraz şiddete başvurmak zorunda kaldığımız oldu tabii. Ama normalde asla şiddet yanlısı insanlar değilizdir. Ee, anlat bakalım ufaklık. Başka neler oldu? Buraya nasıl geldiniz?
Sonra aslan babam aklını kullandı. Hayatta kalmak için bir topluluğa sızmamız lazım dedi.
<laughs> Şakacı çocuk. E, keşke biraz aklını kullansan değil mi canım oğlum benim? Anladım anladım. Siz en iyisi dışarıda bekleyin. Biz durumu değerlendirip sonra sizi bilgilendirelim. Hanım bizi çocuğa anlattırmak ne güzel fikirdi ya. Sağ olsun konsey bizi kabul etmesin diye işlediğimiz bütün cinayetleri anlattı. Kime çekti bu çocuk bilmiyorum ki. Bırak kabul edilmeyi, o anlatılanlardan sonra bizi öldürmeden saldıklarına şükrediyorum ben.
İyi tarafından bak bey. Adamlar en azından gitmemiz için araba verdiler.
Bu da sonuncusuydu. Hanım bizim şu çocuğa artık silah, alet, edevat kullanmayı öğretmemiz lazım. Tek başıma ortalığı temizleyeceğim diye canım çıkıyor. Bezdim vallahi. Yeter ya.
Saçmalama. O daha çocuk. Eline silah verip psikolojisini mi bozalım istiyorsun yani?
Ne çocuğu be, eşek kadar adam oldu. Hem bu kadar olaydan sonra bozulmayıp da iki sopa salladı diye psikoloji bozulacaksa bozulsun zaten. Durduğu kabahat.
Ben de silah kullanabilirim anne. Büyüdüm artık. Babam gibi kahraman olmak istiyorum.
Hay başlayacağım babana da kahramanına da ya. Ne geldiyse başımıza senin kahramanlık sevdan yüzünden geldi zaten. Al şu silahı. Artık büyüdün. Bu gece sen nöbet tutacaksın.
Ölsene be. Öl artık. Baba ölmüyor bu baba.
Kafasına ateş et, kafasına ateş et çabuk. Hanım çekil oradan, sana geliyor. Kaç kaç kaç.
Ah! Bey, be- ben ısırıldım. Şimdi ne yapacağız? İlaç falan bulalım. Ya da ısırılan yeri kessek olmaz mı?
Al işte, ben başımıza geleceği biliyordum. Olmaz, kafandan ısırılmışsın. Kafanı mı keselim yani?
Benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. Baba bir şeyler yap, çok korkuyorum.
Tamam oğlum dur, sakin ol, halledeceğiz bir şekilde. Hanım sen kendini nasıl hissediyorsun? Baş dönmesi, açlık, saldırganlık hissi falan var mı?
Bilmiyorum ki. Normalim herhalde. Biraz halsizlik var gibi ama bilemedim. Ne oluyor bey? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Eyvah, zombiye dönüşmeye başladın. Şimdi ne yapacağız? Seni vurmak zorundayım.
Hayır, vurma sakın. İyileşirim ben. Bak bir şeyim yok zaten. Dur yapma.
Üzgünüm. Seni sevdiğimi asla unutma.
Baba, annem bir daha göremeyecek olmak çok üzücü. Keşke onun yerine ben ısırılsaydım.
Kaderin önüne geçemezsin evlat. Onun kaderinde de senin yüzünden zombiye dönüşüp benim silahımdan çıkan mermiyle beyninin dağıtılması varmış.
Teselli konuşmam beni çok rahatlattı. Bir saniye. Duyduğum sesleri sen de duyuyor musun baba?
Evet, bu helikopter sesi. Kurtulduk. Sonunda bizi kurtarmaya geldiler oğlum.
Baba, helikopter neden uzaklaşıyor?
Ben nereden bileyim oğlum? Sen her şeyi böyle sormaya devam edecek misin ya?
Baba,
Ne var ne?
silahlı adamlar geldi. Patron, bunları ne yapalım? Yanlarında değerli bir şey yok. İşimize yaramazlar gibi.
Adam işimize yaramaz da çocuğu daha yaşı küçük. Yetiştirir, kendi adamımızı yaparız. Bir saniye bir saniye, ben de sizin adamınız olurum. Hem çabuk öğrenirim ben. Emirlere de karşı gelmem. Ne olur öldürmeyin beni.
Tamam, bu korkağı da öldürmeyin. O da bizimle geliyor. Korkak mı? Ama baba, sen yalvarmazsın ki. Sen benim kahramanımdın. Babam bir korkak işte. Görmüyor musun? <laughs> Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Durun. Oğlumun gözünün önünde bir korkak gibi yaşamaktansa kahramanca ölürüm daha iyi.
Hayır. Annem ve seni hiç unutmayacağım. Bir gün bu dünyadan ve kötü adamlardan intikamınızı almak için yaşayacağım baba.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.